Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar futbolcuların işine yarayacak size tam önemli 4 maddeden bahsedeceğim arkadaşlar. Kısa bir video olabilir ama sizin için gerçekten çok önemli. Bundan sonra da gerçekten çok işime yaradı diye bileceğiniz arkadaşlar bilgiler hazırladım sizlere. Buraya gördüğünüz gibi buraya defterime not aldım arkadaşlar. Kalemim de düştü. Onu da alayım. Not aldım arkadaşlar sizler için. Siz de aynı şekilde benim dediklerimi not alın arkadaşlar. Ve birazdan diyeceklerimi de not alın. Onları da ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi hiç hız kaybetmeden videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maddemiz maç izle. Maç izle. Ne alaka diye bilirsiniz ilk başta. Şimdi anlatacağım şeyden sonra size mantıklı gelecek arkadaşlar. Maç izle ne? Mesela bazı YouTube kanallarının ben izlediğim, mesela kendim bir YouTube kanalıyım ama örnek aldığım, izlediğim, ben tabii sizin de izlediğiniz vardır. Mesela oraya hep sorular yazıyorlar. Aynı şekilde bana da bazen sorular geliyor. Arkadaşlarımdan, sizlerden yine arkadaşlar sorular geliyor. Mesela diyorsunuz ki nasıl pozisyon bilgimi arttırabilirim? Nasıl şut çekebilirim? Nasıl kanattan, mesela kanat oyuncusunuz, içeri girip top alabilirim? Veya kanat oyuncusuysam ne yapabilirim? Orta saha oyuncusuysam ne yapabilirim? Defanssam ne yapabilirim? Kaleciysem ne yapabilirim gibi sorular geliyor arkadaşlar. Ben hep böyle görüyorum. Bu yüzden size önerebileceğim bir madde arkadaşlar maç izlemek. Mesela siz ne mesela bir kanat oyuncusunuz. Kanat oyuncusu hemen açıyorsunuz mesela. Muhammed Salah'ı izliyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum yani. Mesela Mbappe'yi izliyorsun, Neymar'ı izliyorsun. Ne yapıyorlar? Sürekli hareketliler. Mesela orada senin dikkat edeceğin şey ne? Nasıl şut çekiyor? Hangi pozisyonlarda, nerede duruyor? Mesela benim örnek verdiğim bunlar futbolcular. Sadece örnek, daha bir sürü var. Sizin idolleriniz de olabilir. Onları da tabii ki izleyebilirsiniz. Maç izleme, maç izle dediğim şey, maç izliyorsun. Not alıyorsun. Bu oyuncu burada bunu yaptı. Mesela gol atmak için, topla buluşmak için içeri girdi kanattan. Ya da gol atmak için savunma arkası koşu yaptı gibi arkadaşlar. Böyle not alarak arkadaşlar size gerçekten çok yararlı olacak. Maç izle ve not al. 2.
İki de kendin not al arkadaşlar. Yani mesela kendi eksiklerinizi not alın. Mesela benim bu eksiğim var. Benim mesela hız eksiğim var. Benim pas eksiğim var. Tekniğim kötü. Veya benim kafa vuruşlarım kötü. Bir forvetsin. Mesela not al bunları. Not almadan sakın çalışma. Mesela bir insan gidiyor arkadaşlar. Benim de tanıdığım kişiler böyle yapıyor bazen. Mesela gidiyor arkadaşlar, rastgele çalışıyor. Adamın hızı çok yerinde. Biraz tekniğe önem vermesi lazım. Adam gidiyor bir saat hız yapıyor, 10 dakika teknik yapıyor. Böyle olur mu plansız? Olmaz. O yüzden not alıp çalışın arkadaşlar. Sizlere demek istediğimde bu ikinci madde, not alarak çalışın arkadaşlar. Size demek istediğim şey bu ikinci maddede. Şimdi hemen üçüncü maddeye geçelim. Üçüncü maddede arkadaşlar yapacağın idmanları not al. Dediğim gibi bu ikinci maddeye biraz benziyor ama tam aynısı değil. Anlatınca göreceksiniz. Mesela arkadaşlar burada ikinci maddeyi geçtik. Üçüncü maddede yapacağın idmanları not al demişiz. Burada mesela arkadaşlar ne yapacaksınız? İlk hız antrenmanı yapacaksınız. İkinci de sürat antrenmanı yapacaksınız sırayla. Ondan sonra mesela tek vuruş çalışacaksınız. Forvetsiniz tek vuruş ya da orta sahasanız ara pası, mücadele, kuvvet çalışacaksınız. Bunları sırasıyla not alacaksınız. Yaptığınız idmanları bir sayfaya çizeceksiniz arkadaşlar. Benzer bir şekilde kendiniz anlayabileceğiniz bir şekilde çizeceksiniz. Bu şekilde yapacağınız idmanları not alıp düzenli bir şekilde antrenman yapacaksınız ve antrenman dirillerinizi kuracaksınız. Üçüncü maddede de size demek istediğim aslında bu arkadaşlar. Hemen dördüncü maddemize geçelim. Dördüncü maddede de yaptığın idmanda neyim eksik diye kendine konuş arkadaşlar. Bunu hocalarınız da genellikle idmandan sonra değil ama maçtan sonra söylüyordur. Mesela kafanızı yastığa koyunca ben neyi artı neyi eksi yaptım diye düşün. Kesinlikle bir hocanız söylemiştir bu lafı arkadaşlar. Mesela şimdi gittiniz takımınızla antrenmana çıkıyorsunuz ve maç yaptınız. Maçta senin mücadelen çok iyiydi arkadaşlar. Mücadelen çok iyiydi. Mesela orta sahasın. Mücadelen çok iyiydi. Kafa vuruşun çok iyiydi. Ara pasların çok iyiydi. Arkadaşlar daha ne bileyim oyun kurman çok iyiydi. Ama mesela bir tek bir şeyin eksikti. Ne? Hiç şut çekmemiştin. Bundan sonra idmanlarında da şut antrenmanını koyacaksın ve şutunu daha çok geliştireceksin. Özgüvenini arttıracaksın. Şut atmada genellikle özgüven gerekiyor arkadaşlar. Girmişi kalenin dibine kadar hala çalım yapan insanlar var. Bu kesinlikle yanlış. Kaleyi gördün mü kesinlikle şut çekmeniz gerekiyor bence arkadaşlar. Bu şekilde ben demek istiyorum dördüncü maddemize bu şekilde. Yaptığınız idmanda maçta eksiklerinizi görüp Ona göre onun üstüne gidip çalışmanız lazım arkadaşlar. Dördüncü maddede de demek istediğim bu. Evet arkadaşlar, maddelerimizi bitirdik. Şimdi size kısa bir hatırlatma yapacağım. Bir önceki videomun altına yorum geldi. Bu antrenman videoları ile ilgili mesela bir bacak kası antrenmanı, kuvvet antrenmanı atmıştım. Devamının gelmesi için bir yorum yapmış bir tane kardeşim. Ona da çok teşekkür ediyorum. O da bana yorum yapmış. Çok kişi yorum yapmıyordu. Sevindim yorum yapıldığı için arkadaşlar. Bu şekilde de siz de yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada o kardeşime de buradan sesleniyorum. Bu videodan sonra sana güzel bir bacak kası kuvvet antrenmanı videosu çekeceğim. O yine direnç bandlarımla birlikte ve normal gerçekten çekeceğim yine bir bacak kası antrenmanı. Ondan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Bugün sizlerle birlikte futbolcuların işine yarayacak 4 maddeyi konuştuk arkadaşlar. Bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.